Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Domenico Tedesco Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak. Peki kim bu genç hoca ve Fenerbahçe'ye ne katabilir? Biraz bunu konuşalım. Tedesco henüz otuz dokuz yaşında, Schalke'de çok genç yaşta dikkat çekti. Leipzig'te Almanya Kupası'nı kazandı, Belçika milli takımını çalıştırdı. Modern futbolun yükselen teknik adamlarından biri. Tedesco savunmada disipline, hücumda hızlı geçişe dayalı bir oyun oynatıyor. dört iki üç bir, üç dört iki bir gibi sistemleri sıkça kullanılıyor. Fenerbahçe'nin üçlü savunmadan vazgeçeceğini düşünürsek dört iki üç bir oynatacağını düşünebiliriz. Takımlarında kompakt savunma, doğru alan paylaşımı, dikine paslarla hızlı hücum ön planda. En büyük avantajı genç, enerjik ve taktik esnekliğe sahip olması ve hırslı bir Alman hoca olması. Tam olarak Alman ekolü müdür, değil midir tartışmaları var ama bence Alman ekolüne uygun bir isim. Kadrosuna göre sistemi uyarlayabiliyor. Leipzig döneminde rakip yarı sahada etkili presiyle çok övgü almıştı. Schalke ikinci yapmıştı ve bu da çok önemliydi. Schalke'de e, ikinci yaptığı dönemde Şampiyonlar Ligi Galatasaray karşısında, Fatih Terimli Galatasaray karşısında maç İstanbul'da sıfır sıfır, ikinci maç Almanya'da iki sıfır kazanmıştı. Dezavantajı var mı? Var. Tecrübe eksikliği. Büyük maçlarda zaman zaman fazla temkinli davranıyor. E, bu işte Fenerbahçe'nin sıkıntısı olabilir. Derbi sıkıntısı var Fenerbahçe'nin biliyorsunuz. Daha ofansif bir beklenti var takım tarafından, taraftar tarafından. Belçika milli takımında da Euro iki bin yirmi dörtte beklentileri karşılayamadı ama şunu da unutmamak lazım. O altın jenerasyonu Tedesco'ya emanet ettiler. Ee, sonuç olarak Tedesco Fenerbahçe için modern ve disiplinli bir tercih ama sabredecek mi Fenerbahçe camiası bu genç hoca için? Kariyerinin en iyi döneminde maç başı puan ortalaması bir seksen yedi idi, e, Leipzig dönemindeydi. Dolayısıyla ikinin altında bir maç başı e, galibiyet ortalaması var. Bu da Fenerbahçe taraftarının için soru işareti. Ben biraz şaşırdım. Daha başka hocalar adı konuşuluyordu. Tedesco transferi olur mu? Göreceğiz. Ayrıyetten kısa bir süre sonra başkan seçimi var. Ve biliyorsunuz Sadettin Saran'ın teknik direktör adayı Conceição'ydu. Ne olacak göreceğiz. Ama Tedesco için de çok kötü bir hoca diyemeyiz. Bunu da söylemek lazım.